Yine bir Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programıyla sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Herkese güzel bir gün dileyerek programımıza başlıyoruz. Efendim bugün yine değerli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. LÖSEV İzmir Aktif İletişim Yönetmeni Deniz Elmalı şu anda stüdyomuzda. Bugün LÖSEV çalışmalarıyla ilgili LÖSEV'in kuruluş amacı, hikayesini dinleyeceğiz LÖSEV'in daha doğrusu ve Ramazan'da bir takım kampanyalar ve çalışmalar yapıyor her yıl LÖSEV. Bununla ilgili neler yapılıyor, gönüllülük nasıl olunuyor, nasıl yardım ve bağışlarımızı LÖSEV'e yapmamız gerekiyor kısmında birçok konuda bizleri bilgilendirecek aslında Deniz Elmalı. Bugün de Manisa'dalar. Tabii İzmir'de büronuz değil mi, ofisiniz?
Merkez ofisimiz.
Ancak tabii Ege bölgesi çapında siz bir takım çalışmalar yapıyorsunuz ve bugün de kendisi Deniz Hanım ve ekibi Manisa'da.
Evet, evet.
Manisa'ya gelmişken bizler de tabii LÖSEV'e birazcık desteğimiz olabilir mi? Bizler LÖSEV'in çalışmalarını biraz bile olsa, belli bir kitleye bile olsa duyurmak açısından biraz da bizim payımız olsun dedik ve bir program gerçekleştirmek istedik. Çünkü LÖSEV'e yardım ve bağış yapmak isteyen izleyicilerimiz de en azından bu programı seyrederek nasıl bağış yapabileceklerini, nasıl gönüllü olabileceklerini, nasıl destek olabilecekleri konusunda bilgilensin istedik ve Deniz Hanım da bilgilerini bizlerle paylaşmak için şu an stüdyomuza hoş geldiniz.
<chuckles> Hoş bulduk Belgin Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Her yıl zaten LÖSEV'in Ramazan çalışmaları, Kurban Bayramı çalışmalarını duyurmaya çalışıyoruz televizyonumuzdan olsun, gazetemizden olsun.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet. Evet.
Geçen yıl program yapamamıştık. Çünkü Covid nedeninden dolayı evet biraz aksaklıklar oldu ama siz her yıl buna rağmen çalışmalarınızı devam ediyorsunuz.
Pandemi sebebiyle, evet.
Ramazan kampanyaları, çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Yine Ramazan ayı içerisindeyiz. Belli lokasyonlarda çalışmalarınız da devam ediyor. Ama biz tabii izleyicilerimizi biraz bilgilendirmek açısından LÖSEV'in kuruluş hikayesini sizden dinleyeceğiz. Kurulum amacını dinleyeceğiz ve şu an hizmet verdiği tesisler hakkında da izleyicilerimize bilgi vermek istersen neler söylemek istersin?
Tabii ki. Öncelikle ben ETV ailesine tekrar teşekkürlerimizi iletmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
LÖSEV ailem, çocuklarımız ve yetişkin hastalarımız adına her yıl bizlere bu alanda yer veriyorsunuz. Sesimizi duyurmak üzere yer veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederiz.
LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı bundan 23 yıl önce Ankara'da kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Bundan 23 yıl önce biz yalnızca 30 lösemili çocuğumuza yardımlarımızı iletirken şu an vakfımıza kayıtlı 50 bini aşkın her yaştan her çeşit kanser hastasına ulaşıyoruz.
Hı hı.
Bunun bilinmesi ve yayılması da bizler için çok çok kıymetli.
Bu noktada tanısı kanser olan tüm hastaların kaydı vakfımızca sağlanabiliyor. Maddi, ayni, sosyal ve psikolojik desteklerimizle bu zorlu süreçte hem hastalarımızın hem de ailelerinin yanlarında olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bağışçılarımızın, gönüllerimizin desteğiyle. Bu noktada vakıf merkezimiz Ankara ve 9 ayrı ilde şubemiz var. Vakıf merkezimiz Ankara'da Sağlıklı Yaşam Köyümüz var, Lösante Hastanemiz, Bir Tuğla da Sen Koyar Mısın kampanyasıyla Türk milletinin tuğla tuğla ördüğü bir yapı.
Evet.
Lösante Hastanemizde Türkiye'nin her yerinden gelen kanser hastamız var.
Çok büyük bir hastane değil mi?
Evet, evet. 400 yataklı bir hastane, şu anlık 200 yatağıyla hizmet verebiliyoruz ve tamamen ücretsiz kanser tedavisi sunuyor.
Evet. Hı hı.
Hatta pijama ihtiyaçlarından, altı öğün protein ağırlıklı beslenme ihtiyaçlarından, moral motivasyon etkinliklerinden, yani hastamızın kesinlikle, kesinlikle öyle.
Orası bir yaşam alanı aslında, hastanenin dışına çıkmış biraz değil mi? Çünkü gelen hasta ve aileler orada uzun bir süre kalmak zorundalar tedavi için ve oradaki yaşam konforunu da sağlamak durumunda kalıyor hastane ve artık orası hastanenin dışında bir yaşam alanı gibi bir durum oluyor değil mi?
Evet, kalmak zorundalar. Kesinlikle öyle. Onların özellikle bu kanser süreci çok zorlu bir süreç.
Hı hı.
Evet, tedavi edilebilir bir süreç, atlatılır bir süreç. Biz daima bütün çalışmalarımızda bunun altını çiziyoruz ama zorlu bir süreç. Bu anlamda bazen anneleri bile odalara alınamayabiliyor çocuklarımızın hassasiyetlerinden dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Bazen farklı illerde kardeşlerini, ailelerini bırakıp tedavi için farklı illere gelebiliyorlar yine aynı şekilde.
Evet.
Biz de sırf bu ayrılık yaşanmasın diye LÖSEV Sağlıklı Yaşam Köyü'nü inşa ettik. Sağlıklı Yaşam Köyü'nde çocuklarımız, yetişkin hastalarımız ve aileleri kendilerini evlerinde hissedebilsinler diye küçük evlerimiz var, otelimiz var.
Evet.
Bunun haricinde yine doğal, biliyorsunuz sağlıklı beslenmeye de çok önem veriyoruz.
Tabii.
Doğal ürünlerimizin üretimi Sağlıklı Yaşam Köyümüzde gerçekleşiyor.
Çok güzel.
LSV Dükkan markamız lösemili çocuklarımızın annelerinin el emeği üretimlerinden oluşuyor. Atölyemizin en büyüğü de yine Sağlıklı Yaşam Köyümüzde. Ürünlerden elde edilen tüm gelir de çocuklarımızın eğitim ve tedavi giderleri için kullanılıyor. Yine destekçilerimiz lsvdükkan.com internet sitemizden de ürünlerimize ulaşabilirler veya mesela İzmir'de Alsancak'ta bir LSV dükkanımız var. Yolu İzmir'e düşen herkese buradan da...
Hı hı. Çok genişlemiş artık çalışmalar ve evet.
Evet, evet, evet. LÖSEV büyüyor aslında, muhakkak görenler olmuştur.
Hı hı.
LÖSEV gerçekten büyüyor. Her geçen gün daha fazla sayıda.
Ki zaten program öncesi biraz sohbet etme şansımız oldu.
Evet. Evet.
LÖSEV ilk zamandan bu zamana kadar kadrosunda da büyük bir genişleme oldu değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani 5-6 kişilik çalışma şu an kaç oldu?
Şu an Ege Merkez Ofisim'de 40'ı aştık, evet.
İzmir Ege Merkez'de 40 kişi oldu ve tabii o zaman çalışmalar ve büyüdüğü için de sizler de tabii ekip olarak çoğalıyorsunuz.
<chuckles> Artıyor.
Ekibin çoğalması demek diğer çalışmaların da tamamen büyümesi demek oluyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Belirttiğiniz gibi artık kanser çağımızın hastalığı.
Bununla yüzleşmemiz gerek ama tedavi edilebilir bir hastalık. Bizim amacımız bu genişleyen kadromuzla ülkemizdeki tüm kanser hastalarına ulaşabilmek. Çünkü bizi bilmeyen, mesela lösemi yetişkin hastalara da ulaştığını bilmeyen ya da yardımlarımızdan ücretsiz faydalanacağını bilmeyen çok fazla kanser hastası var.
Evet, tabii. Çok insan var tabii.
Özellikle siz değerli basın destekçilerimiz sayesinde mesela şu anda belki izleyicilerimizden de çevresinde ihtiyacı olduğunu düşündüğü herkesi bizlere yönlendirmesini rica edebiliriz bu noktada. Bizim tek amacımız gönüllerimizle ve bağışçılarımızla birlikte bu süreci kolayca atlatmalarına yardımcı olmak ki Lösante Hastanemizde tedavideki başarı oranımız %95'lere dayanıyor.
Evet.
Biz daima kanserin önlenebilen ve tedavi edilebilen bir hastalık olduğunun altını çiziyoruz.
O zaman şöyle de diyebilir miyiz? Yani ilk birkaç sene öncesi ya da kuruluşundan bu yana LÖSEV'i tanıyıp gelen hasta sayısının da artması oluyor tabii, değil mi? Yani hem kadro genişliyor, çalışmalar genişlediğine göre birçok insan da size ulaşmaya başladı ve bunun farkında olan hasta sayısı çoğalmaya başladı diyebilir miyiz?
Tabii ki. Her gün, her 3 dakikada bir şu an. Evet. Tabii ki çalışmalarımızla, desteklerinizle, saha çalışmalarımızla mesela dediğiniz gibi bugün Manisa'da esnafımızı dolaşacağız, destekçilerimizi ziyaret edeceğiz, ailelerimizle görüşeceğiz. LÖSEV'i daha fazla kişiye duyurmak bizim en temel amacımız.
Evet.
Bu noktada dediğiniz gibi bizler duyurdukça bizlere dönüşler de artıyor. Gerek destekçimiz yönünden gerek hastamız yönünden. Bu noktada her geçen gün LÖSEV ailemiz de büyüyor.
Evet. Tabii bir de lösemili çocukların yardımlarını iletmek açısından, yardımları iletmek açısından bu yardımlar nasıl iletiliyor çocuklara? Biraz bunlardan da bahsedeyim. Detaylı olarak hani yardım vermek isteyen, yardım etmek isteyen vatandaşlarımız da bu konuda biraz bilgilensin isterim.
Tabii ki sadece lösemili çocukları değil aslında tüm kanser hastalarının biz kaydını sağlıyoruz.
Ha, evet, bir de öyle bir şey var. Sadece lösemili çocuklara mı yardım oluyor, değil mi?
Evet. Evet. Başlangıcımız evet sadece lösemili çocuklaraydı ama şu anda kanser tanısı almış çocuk yetişkin ya da hangi kanser türü fark etmeksizin vakfımıza kayıt sağlayabiliyor ve yardımlarımızdan faydalanabiliyor. Yardımlarımız nakdi yardımlar olduğu gibi eğitim burslarımız, sağlık burslarımız olduğu gibi aynı yardımlar dediğimiz kuru gıda, kılık kıyafet, oyuncak, bazen mobilya, bazen sosyal ve psikolojik desteklerimiz, manevi yardımlarımızla ailelerimizin yanlarında oluyoruz. Bu noktada bağışçılarımız güvenli kanallardan bağışlarını muhakkak gerçekleştirsin diye rica ediyoruz.
Evet.
İnternet sitemizden losev.org.tr internet sitemizden, tüm büyük bankalardan tabii ki www.losev.org.tr losev.org.tr.
Adresi tekrar alabilir miyiz? Biraz daha net olsun, duyulsun en azından. Bu adrese ulaşabilirler ve bağış, yardım vesaire, gönüllülük vesaire hepsine oradan sizlere ulaşabilirler, değil mi?
Evet, hepsini bizlere ulaşabilirler. Bulundukları ilde yine irtibat ofisimiz varsa ofisimizi ziyaret edebilirler.
Bankalar, PTT aracılığıyla bağışlarını ulaştırabilirler ya da SMS kanalı aracılığıyla. Bu noktada bağışlarını dediğim gibi güvenli kanallardan bizlere ulaştırabilirler.
Zaten ofise gelmek isteyenler de olacaktır. Ofisiniz de zaten Alsancak'ta, Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde diyebiliriz, değil mi?
Evet. Alsancak'ta, evet, evet. 1388 Sokak numara 7'deyiz. Kültür Mahallesi'ndeyiz Alsancak'ta. Her zaman bekleriz ziyaretçilerimizi.
Evet. Peki bir de aileler LÖSEV'e nasıl kayıt oluyorlar? Bunları da en azından hani bu adreslerden mi? Aileler size nasıl ulaşacak? Bir de süreç nasıl işliyor? Mesela kayıt olacak süreç, ondan sonraki süreçler nasıl ilerliyor? Biraz da bu konuda biraz bilgilerinizi aktaralım izleyicilerimize.
Tabii ki memnuniyetle. Ailelerimiz aslında dediğiniz gibi tanıtım çalışmalarımız doğrultusunda direkt bizlere ulaşan, ben kayıt olmak istiyorum, yardımlarınızdan faydalanmak istiyorum diyen hastalarımız da var, ailelerimiz de var. Bizim yürüttüğümüz çalışmalarda gönüllü olarak mesela gönüllü sağlık personellerimiz, tamamen gönüllerimizin çevrelerindeki kanser hastalarını yönlendirmesiyle de bize ulaştığı durumlar da oluyor.
Hı hı.
Bizim yürüttüğümüz, sizler gibi dediğim gibi basın destekçilerimiz vesilesiyle basın çalışmalarımızda bizi duyan, seminerlerimizde, görüşmelerimizde, çalışmalarımızdan detaylı haberdar olan ve yönlendirme sağlayan gönüllerimiz aracılığıyla da bize ulaşıyorlar. Losev.org.tr internet sitemizde yine hasta kayıt formumuz da var. Direkt formumuzu da doldurabiliyorlar.
Evet.
Çok çeşitli kanaldan biz onlara ulaşıyoruz, onlar bize ulaşıyor.
Onlar da size ulaşıyor diyebiliriz.
Bu noktada...
Bunun da en azından tekrar altını çizeyim. Sadece lösemili çocuklar değil, birçok kanser tedavisi için sizlere gelebiliyorlar.
Evet. Tüm kanser çeşitleri, evet. Evet.
Çözüm var en azından. Böyle bir destek, güzel bir kurum var Türkiye'de.
Evet. Ve Türkiye'nin her yerinde, evet, Lösante Hastanemiz Ankara'da ama ne yazık ki yatak sayımız şu an 200, 400 yataklı hastanemizin 200 yatağıyla hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle herkese, tüm kanser hastalarını ağırlayamıyoruz ama Türkiye'nin neresinde, hangi devlet, özel ya da üniversite hastanesinde tedavi görürse görsün yardımlarımızdan muhakkak faydalanabiliyor.
Faydalanabiliyorlar. En azından bunu da söylemiş olalım ki oradan da istifade etsin aileler, çocuklar.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Tabii bir de LÖSEV'de gönüllüler var. Şimdi bu gönüllüler ne demek oluyor? Biraz onu da bilgilendirmek açısından yine izleyicilerimize aktarmak isterim. LÖSEV'e nasıl gönüllü olunur ve gönüllüler neler yapıyor? Ne gibi çalışmalara da bulunabiliyor?
Aslında bu kadar fazla hastamıza ve ailesine yardımlarımızı iletebiliyor olmamızın temel nedeni 7 milyona yaklaşan gönüllülerimiz.
Hı hı.
Bizler gönüllülerimizden her alanda destek alıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda çok sabit bir tanımı yok gönüllülüğün LÖSEV'de. Çok geniş bir skala. Yeri geliyor tanıtım çalışmalarımız konusunda destek alıyoruz. Yeri geliyor çalıştığı kurumda bizi temsil ederek kurum elçimiz oluyor. Bazen sahaya çıkıp aktivist bir çalışma gerçekleştirip dağda bayrağımızı açıp ya da denizin dibinde bayrağımızı açıp aktivist bir çalışmayla destekçimiz oluyor.
Evet.
Sizler gibi basın gönüllülerimiz bize basın çalışmalarıyla destek veriyor. Ya da tamamen hepsi gönüllü.
Aslında bunların hepsi gönüllü çalışma, değil mi?
Kesinlikle. Hatta evinden bir sosyal medya hesabımızdaki bir gönderinin paylaşılması bile bir gönüllülük aslında.
O yüzden biz diyoruz ki kadın erkek, yaşlı genç, küçük büyük demeden herkesin LÖSEV için yapabileceği bir şey muhakkak var. Bu anlamda losev.org.tr internet sitemizden kısa bir form doldurarak herkes ailemize dahil olup gönüllü olabilir.
Gönüllü olabiliyorlar ve yani yardım konusunda, çalışmalar konusunda, destek konusunda da onlar da sizin kadronuzda gönüllü olarak çalışabiliyorlar diyebiliriz.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet, bağış konusunu biraz önce bahsettik ama biraz daha detaylı anlatmanı isteyeceğim Deniz Hanım.
Tabii ki.
Çünkü LÖSEV'e yapılan bağışlar var. Bu bağışlar nasıl olması gerekiyor ve hangi bağışlar kabul ediliyor ve hangi bağışlar kabul edilemiyor? Çünkü her bağış kabul edilmiyor diye biliyorum.
Kabul edelim. Evet, evet.
Neler söylemek isteriz bu noktada?
Bağışlar çocuklarımız için, yetişkin hastalarımız için hayat değerinde. O yüzden çok kıymetli ama vakfımızın kabul ettiği bağışlar maddi bağışlar, yani nakdi olarak bağış yapabilir destekçilerimiz. Bağış kanallarını da yine birazdan bahsedeceğim. Aynı olarak özellikle şu an Ramazan dönemi içerisindeyiz.
Hı hı.
Koli Koli Mutluluk Projemiz kapsamında bizler ailelerimizin iftar sofralarına dokunuyoruz bağışçılarımızla.
Çok güzel.
Herkesin bir kuru gıda paketi getirmesiyle bir şenlik halinde Koli Koli Mutluluk etkinliği düzenliyoruz ve ailelerimize koli koli mutluluk gönderiyoruz. Kuru gıda kolileri gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu konuda destek oluyoruz. Bu nedenle şu an Ramazan ayı içerisinde fitre ve zekat bağışlarını da bizlere gerçekleştirebilir bağışçılarımız.
Hı hı.
Koli bağışları yapabilir, dilerlerse internet sitemizden ya da bankalardan belirleyecekleri kolileri, mesela acil yardım kolisi seçeneğimiz var, orta aile kolisi seçeneğimiz var.
Seçenekler var farklı farklı.
Kesinlikle içeriklere göre seçeneklerimiz var.
Hı hı.
Dilerlerse onları satın alarak destek olabilirler ve ailelerimize gönderimini sağlayabilirler. Dilerlerse dışarıdan bazı marketlerle Ramazan kolisi hazırlığına giriyor bu süreçte ya da koli olmak da zorunda değil.
Hı hı.
Kuru gıda desteğini ofislerimize ulaştırarak ailelerimize bu konuda yardımcı olabilirler ki bu konudaki destekler özellikle Ramazan döneminde çok kıymetli.
Çok daha önemli ve etkili oluyor değil mi?
Aslında her yıl iletiyoruz ama Ramazan'da hep diyoruz yardımlaşma duygusunun daha da ön planda olduğu.
Hı hı. Daha fazla artıyor ya. Hı hı. Tabii onlara da geleceğiz.
Evet, biz de.
Ramazan çalışmalarınızı ben bilhassa sormak istiyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü Ramazan kampanyası döneminde bir takım çalışmaları her yıl yürütüyorsunuz.
Evet.
Bu çalışmalar neler diyeceğim ve bu çalışmalarda hakkında biraz detaylı bilgi verelim ki.
Hı hı.
Çünkü sanırım zekat, fitre gibi bir takım bağışları da LÖSEV'e yapabiliyoruz.
Hı hı. Kabul ediyoruz. Hı hı. Hı hı.
Biraz detaylı bilgi alabilir miyiz bu konuda?
Tabii ki memnuniyetle. Öncesinde kabul etmediğimiz bağışları da izninizle söylüyorum.
Ha, evet, onu da en azından açalım.
Mesela çok fazla LÖSEV'le, aslında lösemi LÖSEV'le bağdaştırıldığı için bazen dönen reklam filmleri ya da yürütülen kampanyalar LÖSEV'inmiş gibi algılanabiliyor.
Hı, evet.
Özellikle saç bağışı kampanyaları. Biz hijyenik ve psikolojik sebeplerden dolayı 23 yıldır hiçbir şekilde saç bağışı kabul etmiyoruz. Çocuklarımızda öncelikle biliyorsunuz tedavi koşulları onları çok yoruyor.
Tabii ki. Evet, saç konusu önemli.
Dışarıdan gelebilecek bir mikrop onları Onların hayatlarına kadar mal olabiliyor. Ya da psikolojik olarak biz daima onların varlıklarının ve tebessümlerinin güzel olduğu vurgusunu yapıyoruz. Bu nedenle saç bağışı kabul etmiyoruz ama bağışçılarımız nakdi, ayni, sosyal ve psikolojik bağışlarıyla bizlere destek olabilirler ve bağış kanallarımız yine tüm büyük bankaların kurumsal bağış ekranları, LÖSEV.org.tr internet sitemiz, irtibat ofislerimiz, yine Ramazan çalışmalarımızda bahsedeceğim ama fitre veya fidye yazıp 1998'e göndererek SMS kanallarımız, PTT'ler ve muhakkak görmüşsünüzdür zincir mağazalarda, marketlerde ev şeklinde küçük kumbaralarımız var bizim.
Hı hı. Hı hı. Evet, oraya bağış yapabiliyorlar, değil mi?
Evet, gönül rahatlığıyla oralara da bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Evet, tabii kampanya ve bağışlardan bahsederken sizin yine kabul etmediğiniz, yani daha doğrusu gıda üzerinde de biraz seçimleriniz var, tercihleriniz var.
Evet. Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii.
Çünkü kimyasal katkılı ürünler, kola ya da buna benzer içecekler de kabul etmiyorsunuz o paket içerisinde, çünkü birçok şey olabiliyor ama orada kimyasal katkısı olmayan gıdaları tercih ediyorsunuz.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet. Olabiliyor, haklısınız. Hı hı.
Sanırım bunu da çok vurgulayalım ki o paketleri oluştururken kişiler kendi isteklerine göre değil, ihtiyaç olan şeyleri en azından o pakete koysunlar, değil mi?
Kesinlikle çok güzel. <chuckles> Evet. Çok haklısınız Belgin Hanım. Uzun yıllardır gönüllümüzsünüz artık gerçekten.
<laughs> Ben de artık biraz ezberledim burada.
Bizim atladığımız noktaları evet <chuckles> hatırlatabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok önemli bir noktaya yapılıyor.
Yıllardır bu programlar tabii ki bizlere de bunu öğretti tabii.
Evet. <chuckles> Çok önemli bir nokta bizler için. Hem bağışçılarımıza külfet olmasın hem de israf olmasın diye bizler paketli gıda dediğimiz hazır çorbalar, böyle hani marka mı bilmiyorum ama <chuckles> çok vermiyor.
İçeri markayı vermesek bile, evet, asitli içecekler.
Asitli içecekler, hazır çorbalar.
Ben yine söyledim ama. <laughs> Evet.
Belgin Hanım sizlerin dediği gibi kuru gıda özelinde bazen salça, yağ, temel ihtiyaçlar.
Hı hı. Temel ihtiyaçlarımız.
Olabildiğince kimyasal içermeyen ihtiyaçları biz bağışçılarımızdan talep ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Diğerlerini zaten ailelerimize gönderemiyoruz.
Çünkü çocuklar çok hassas.
Evet.
Zaten kimyasal katkılı gıdalardan dolayı birçok rahatsızlıklar, kanserler artıyor ve çocukların kimyasal katkı, asitli içecekli bu tarz şeylerin kullanmaması açısından paketler oluştururken değerli izleyenler, pakette daha çok temel ihtiyaçlar dediğimiz kuru gıdalar, evet, salçası, yağ, bunlar olabilir ancak diğer ürünlere gereksiz yere masraf yapmasınlar.
Evet, evet.
O paketi oluştururken de özellikle ihtiyaç olan şeyleri oluşturup LÖSEV'e bağış yapabilirler diyebiliriz.
Yapabilirler.
Son olarak LÖSEV'in adını kullanarak birçok piyasada görüyoruz, dolandırıcılar görüyoruz. Kapı kapı dolaşanlar görüyoruz.
Ne yazık.
Elinde birçok şey satıp da LÖSEV'e bağış yapmak ister misin diyen sokakta da birçok kişiyi görebiliyoruz.
Ne yazık.
LÖSEV'in çünkü bağış yapma kuralları var. Yasal bir kurum, evet, yasal kurallarla, şartlarla bağış yapılıyor. Bunların belli prosedürleri var. Biraz bundan da bahsetmeni isteyeceğim. Çünkü dışarıda bunu kullananlar var. Onu ayırt etmek açısından oradaki dışarıdaki kişilere bağış yapmayalım. Paramızı boşu boşuna bilmediğimiz yerlere ya da bağışlarımızı bilmediğimiz yerlere vermemek açısından bilgilendirmek istersen neler söylemek istersin?
Tabii ki bizler sizlerin destekleriyle güzel şeyler yapmaya çalışırken ne yazık ki sokakta, sahada destekçilerimiz bazen muhakkak karşılaşmışsınızdır. Bir kafede otururken ya da sokakta yürürken önünüz kesilerek LÖSEV adına ben bağış topluyorum.
Sürekli görüyoruz.
Hatta bizim bütün dokümanlarımız ücretsizdir ve parasız dağıtılır ibaresi yer alır üzerinde.
Evet.
Hani dokümanlarımızı satma yoluyla ben hani lösemi çocuklara LÖSEV'e bağış topluyorum, destek olun şeklinde ne yazık ki bağış istiyorlar ve hiçbiri LÖSEV'e ulaşmıyor.
Evet.
LÖSEV kapı kapı dolaşıp bağış toplamaz, elden dışarıdan bağış kabul etmez. Yalnızca güvenli kanallardan, belirttiğim gibi bankaların bağış ekranlarından, internet sitemiz losev.org.tr'den, şubelerimizden, SMS kanallarımızdan, 3406 ve 1998 SMS kanallarımızdan, kumbaralarımız ve PTT aracılığıyla güvenli kanallardan bağışlarını gerçekleştirebilir destekçilerimiz.
Evet.
Bunun yanında Ramazan dönemi içerisindeyiz. Ekstra olarak fitre ve fidye ve zekat bağışlarını da kabul ediyoruz destekçilerimizin. Keza yıl boyunca biliyorsunuz protein ihtiyaçlarının karşılanması da çocuklarımızın çok kıymetli. Adak bağışları ve kurban döneminde kurban bağışlarını da kabul ediyoruz. Vekaleten kurban ve adak kesimi de sağlıyoruz destekçilerimiz için.
Evet.
Bu nedenle tüm bu bağışları ricamızdır güvenli kanallardan, çocuklarımıza ulaşabileceği kanallardan gerçekleştirmeleri.
Hı hı. Hı hı.
Ne yazık ki özellikle dediğim gibi bu yardımlaşma duygusunun, paylaşma duygusunun hani milletimizin hassas olduğu dönemlerde ne yazık ki seçiyorlar bu yardım toplama yöntemini ama hiçbirisi LÖSEV'e ulaşmıyor ve LÖSEV'in böyle bir çalışması yok.
Evet, evet. Evet, bunu da buradan öğrenmiş oluyoruz. LÖSEV'e bağış yapacaksanız evet belli adresler var, ulaşılması gereken merciler var. Fakat dışarıda gördüğümüz LÖSEV için bağış yapabilir misiniz diye bir kalem uzattıklarında, bir mendil uzattıklarında, bir şey uzattıklarında bunlara itimat etmeyelim.
Evet.
Çünkü bunu istismar ediyorlar. LÖSEV'in adını kullanarak birçok piyasada birçok dolandırıcı var. Buna da dikkat çekelim. Burada çok güzel bir slogan var. Ramazan bağışlarınızla, fitre ve zekatlarınızla önce çocuklar iyileşsin değerli izleyenler. Duyarlı vatandaşlarımız muhakkak olacaktır ki aslında Türk milleti duyarlıdır bu konuda.
Kesinlikle.
Yardımseverdir, yardımlaşmayı seven ve yardımlaşma ruhu taşıyan bir milletiz.
Çocuklarımız iyileşsin. Gözü yaşlı annelerin gözyaşlarını durdurmak için biraz da olsa küçük çaplı ne kadar gücümüz neye yetiyorsa bağışlarımızı LÖSEV'e yapalım. Gönüllü olacaksak o bile bir yardımlaşmadır, değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
En azından tabii ki insanları sevindirmek ibadettir diyelim. Ramazan ayının da en azından bu duygularla, duygularımızın da yükseldiği bir dönemde bir bağış yapacaksak öncelikle LÖSEV'i tercih edin. Çünkü şifa bekleyen, yardım bekleyen o kadar çok çocuk var ki, o kadar aile var ki.
Evet.
O hastanelerin kapılarının önünde gözü yaşlı o kadar çok anne ve aile var ki tabii bir anne olarak ben bunu söylerken duygulanıyorum.
<chuckles>
Küçücük bir çocuğun hasta olduğunu görmek o kadar çok üzüyor ki insanı, hani ne yapabilirim noktasında hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz. Duyarlı olalım, yardımlarımızı LÖSEV'e bağışlayalım diyelim. Deniz, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrar burada görmek istiyoruz seni. Kurban Bayramı çalışmalarınızda inşallah yine bir katkımız olursa bizler buradayız.
<chuckles> Memnuniyetle. Biz teşekkür ederiz tekrar. Tüm çocuklarımız, yetişkin hastalarımız adına sesimiz olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Bizler de sizlere kolaylıklar diliyoruz.
<chuckles>
Çünkü sizin de yaptığınız iş çok basit değil, çok kolay değil. Mücadele ediyorsunuz ama tabii bu aslında orada çalışmaktan ziyade bu işi, bu tarz görevleri o yardımlaşma ruhu olan, o insani sevgisi olabilen insanlar ancak yapabilirler ve uzun yürütebilirler.
Gönüllülük esasıyla, evet. Kesinlikle.
Uzun zamandan beri de sen zaten LÖSEV kadrosundasın. Bunu severek yaptın ve gerçekten bir faydam dokunsun diye mücadele ettiğini gözünün o ışığından da anlıyorum.
Kesinlikle.
Başarılar diliyorum sana.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Tekrar burada görmek isterim seni.
Güzel düşünceleriniz, cümleleriniz için çok sağ olun.
Eksik olmayın. Değerli izleyenler, Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programımızda bugün LÖSEV İzmir Aktif İletişim Yönetmeni Deniz Elmalı ile bir program gerçekleştirdik. LÖSEV'in çalışmalarından bahsettik, kuruluş amacından bahsettik, kuruluş hikayesini dinledik ve nasıl bağış yapabiliriz, nasıl gönüllü olabiliriz konusunda, özellikle Ramazan kampanyası konusunda birçok bilgiyi aktardı Deniz Elmalı ve tabii yine programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.